Arkadaşlar daha deminki videoda da var şey önce neyse, evet arkadaşlar önce bunu açıyoruz. Sadece şey.
Oğlum hayır ya, ilk seni açalım.
Tamam.
Keşke bunu açmasak ama.
Açacağız. Gir kameraya. Evet.
Evet arkadaşlar galiba ters tutuyorum bir dakika.
Evet. Evet. Ay bir dakika bir dakika şey. Ne yazacaktık?
Ha şöyle de dursun.
Bir dakika ne yazıyorduk ya?
Sen demiştin rozet.
Kimi yazacaktık?
Rozetmen öyle çıkarmış.
Hayır Rosetman değil. Ha Landi Landi.
Tamam. Fotoğraf çektim yanlışlıkla.
Olsun. Landi. Hadi.
Evet arkadaşlar. O.
Okşuyorum. 15.
Evet arkadaşlar şimdi bu kutuları açıyoruz. Ben çıkayım şöyle.
Hadi.
Kimin konuşuyor?
Çok heyecanlandım. Ha bir dakika ben hedef tahtası alıyorum. Aldım.
Bundan da bir şey çıkmaz büyük ihtimal.
Şey yaz, Landi yaz.
Of bir şey çıktı her neyse.
Aa.
Oh my god, bir şey çıktı. Ne çıktı? Ha bu arada arkadaşlar bu Spike kostümü şey olacak.
30 taş.
30 taşı olacak. Ay bekleyin arkadaşlar şunu. Heh. Tamam. Lan diye.
Landi yaz kanka.
Dur dur tamam. Değiştir.
Colette çıksın inşallah. Ama daha gelmedi. Ben bunu da mutlu olamam.
Tamam. Ay lan diş yazdım.
Landi. <laughs> Landi ne ya? Neyse sen aç.
İlk hangisini açayım? Şunu açalım çünkü bence Brawl Pass gider yani şanslı da bilmiyorum. Neyse ilk bunu açtım.
52. Bunu da ben açayım mı?
Aç aç. Sıra sıra açarız değil mi? Şimdi sen de zaten.
49 ama bir şey yapamadım.
Evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.